Arkadaşlar merhaba. Öncelikle çalışmamıza başlamadan önce 2 Eylül Cumartesi günü İstanbul'da bir atölyemiz olacak. Anında Dönüşüm Atölyesi. Sabah 11, akşamüstü 17'ye kadar bu çalışmaya katılmak isteyen arkadaşlarımız bir an önce katılım için bilgi alabilirler. yesilpinar333@gmail.com adresimizden. Şimdi dönelim bizim çalışmamıza. Zihnimiz hep negatif çalışıyor. Yani baktığınızda şöyle bir bakın hayatınıza, hep negatif taraflarını görüyorsunuz her şeyin. Varsayımlarınız, öngörüleriniz, attığınız her adım sanki bir öncekinden daha kötü olacakmış gibi veya hiçbir şeyin değişmeyeceği gibi zihnimiz bize bunu göstermeye çalışır. Ama emin olun ki zihnin görevi bu. O görevini çok iyi yapıyor. Madem ki o böyle çalışıyor, biz onun huyuna suyuna gidelim. Yani biz onunla beraber o negatifliği bilinçli bir farkındalıkta tutalım. Bu çalışma bunun üzerine. Yani negatifin aslında negatif olmadığını bilinçaltımıza bildirmemiz gerekir. O mesajı aldığınızı bildirmeniz gerekir. Nasıl yapacağımızı söyleyeceğim. Şimdi biz genelde işte şunu yapamam, bunu yapamam, hep böyle negatif tarafına bakarız olayların. Zor, işte ben böyleyim, yapamam ki, nasıl yapayım? Başkaları işte şanslı doğmuş, onun ailesi ona böyle yardım etmiş. Hep böyle başkaları bir şekilde bir güç tarafından korunuyor. O sizin yapmaya çalıştığınız, o başarıları elde edenler için düşündükleriniz böyle. Hep böyle bir nedeniniz var, sebepleriniz var. Çünkü o sebep ve nedenler sizin için var olmadığını söylüyorsunuz ya. Normal, o zaman siz haklısınız gibi kendinizi gösteriyorsunuz. İşte arkadaşlar artık bu kurban rolünden sıyrılmanız gerekir. Eğer hayatınızda bir dönüşüm istiyorsanız. Şimdi yapacağımız çalışma herhangi bir hayalinizin üzerine olabilir. Ama ben para üzerine yaptıracağım bunu. Malum herkesin ortak, genel anlamda çoğunlukta ortak sorunu ekonomi. Global olarak da bu bir sorun. Sonuç olarak biraz finansal yönden bakalım hayatımıza. Ama dediğim gibi bunu kendi hayallerinizin herhangi bir alanına, hayatınızın herhangi bir alanına da uyarlayabilirsiniz. Burada negatif zihin direncini kullanıp O dönüşümü, yani aslında bizim yaptığımız burada zihnimizi nötr hale getirmek, o düşünceleri nötrleştirmek, artık bizi etkilememesini sağlamak. Şimdi gözlerinizi kapatın. Bir üç derin diyafram nefesi alalım. Her zaman olduğu gibi bizim klişe başlangıcımız. Derin bir nefes alıp diyaframı kullanıp ağır ağır nefesimizi ağızdan verelim. Şimdi çalışmaya başlamadan önce içinizden bu çalışmanın etkisini görmeyeceğim deyin. 3 kez kendinize. Dürüst olun. Belki de çoğunuz zaten yaparken onun etkisini almamasını kanıtlamak için yapıyorsunuz. Bu çalışmanın etkisini görmeyeceğim deyin. Hiç sorun değil. Bunu 3 kez kendinize söyleyin. Şimdi yavaş yavaş böyle gözlerinizin önüne dokunacak kadar yakında kıpkırmızı kapalı bir kapı canlandırın. Kapalı. Şimdi bu kırmızı kapıdan içeri girmeyeceğim deyin 3 kez. Ve 5, 4, 3, 2, 1 deyip içinizden kapıyı iterek açıp içeriye doğru adım atıp arkanızdan kapıyı kapatın. Şimdi içeriye adım attınız. Her yer kıpkırmızı. Burayı böyle bir oda olarak düşünmeyin. Kıpkırmızı bir alana adım atmış gibi. Her yer kıpkırmızı. Ve burada ben zengin olamayacağım deyin 3 kez. Ben zengin olamayacağım. Ben zengin olamayacağım. Ardından zengin olmanın nasıl bir his olduğunu hayal etmenizi istiyorum. Yani zenginlik nasıl bir özgürlük? Her şeyi yapabilme gücü, her istediğini. Ve 7 adım atın. Önünüze turuncu bir kapı gelsin.
Şimdi bu turuncu kapıdan 3 kez girmeyeceğim deyin. Bu turuncu kapıdan içeri girmeyeceğim. Hemen ardından 5, 4, 3, 2, 1 geri sayım yapıp kapıyı iterek açıp içeriye girin ve arkanızdan kapıyı kapatın. Bu kez her yer turuncu. Her yer turuncuya döndüğünde yine ben trilyoner olamayacağım deyin. Ben trilyoner olamayacağım. Ben trilyoner olamayacağım. Ardından trilyoner olmanın nasıl bir his olduğunu bulmaya çalışın. Sizi nasıl hissettirir? Böyle özgürce yaşayabilmek, hayatınızın her alanında finansal olarak hiçbir sınırın olmadığı bir hayat nasıl olmalı? Hissetmeye çalışın. Ucundan da olsa yakalamaya çalışın. %100 hissedin demiyorum. %1 de olsa, ucundan da olsa nasıl bir ferahlık veriyor içinize? Nasıl bir rahatlık hissediyorsunuz? Ve ardından 7 adım atın öne doğru. Öne doğru gidiyorsunuz hayalinizde. Bu kez önünüze sapsarı bir kapı çıkıyor. Sapsarı kapının önündeyken 3 kez bu sarı kapıdan içeri girmeyeceğim deyin. Ve ardından 5, 4, 3, 2, 1 geri sayım yapıp kapıyı iterek açın ve içeriye adım atıp arkanızdan kapıyı kapatın. Bu kez her yer sarıya dönsün. Ve içinizden ben zengin olamayacağım. 3 kez söyleyin tekrar. Ve hemen ardından zengin ve trilyoner olmanın nasıl bir his olduğunu tekrardan hissetmeye çalışın. Zenginlik, sonsuz bir paraya sahip olmak hayatınıza ne gibi rahatlık sağlar? Ne gibi özgürlük alanı açar hayatınızda? Hissetmeye çalışın.
Ve şimdi 7 adım atarak öne doğru gidin ve önünüzde göz kamaştırıcı beyazlıkta parlak bir kapı beliriyor. Şimdi kapının önündesiniz ve kapıyı açmadan önce 3 kez bu kapıdan içeri girmeyeceğim deyin. Hemen ardından 5, 4, 3, 2, 1 deyip içeriye doğru girin. Arkanızdan kapıyı kapatın ve kendinizi bembeyaz bir boşluğa bırakın. Uçsuz bucaksız, sanki böyle sınırı olmayan bir boşlukta süzülüyormuş gibi kendinizi bırakın oraya. Rahat olun, güvenin o boşluğa. Ve bu boşluğun içinde süzülürken zenginliğin, trilyoner olmanın, sınırsız paraya sahip olmanın nasıl bir his olduğunu bir kez daha hissetmeye çalışın. Bunu yaparken dil ucunuzu üst damak çatınıza değdirip tutun ve o özgürlüğü şimdi ve burada hissetmeye çalışın. Ve şimdi ve burada o zenginliğin, o özgürlüğün enerjisini şimdi ve buradaki gerçekliğinize taşımak üzere. Dil ucunuz hala üst damak çatınızda dururken yavaş yavaş bedeninizi hissetmeye çalışın. Fiziksel varlığınızı hissetmeye çalışın. Ve sanki şu an etrafınız bembeyaz, pırıl pırıl ışıktan bir alanmış gibi Burnunuzdan derin bir nefes alırken dilinizi düzeltip ağızdan nefesi verip şimdiki gerçekliğinize bu enerjiyi taşımak üzere gözlerinizi açın. Arkadaşlar, sizden isteğim 7 gün. 7 gün boyunca bu videoyu izledikten sonraki 7 gün boyunca her akşam uyumadan önce yatağa yattınız, gözlerinizi kapatın, kendinizi beyaz bir kapının önünde hayal edin. 3 kez bu kapıdan içeri girmeyeceğim deyin, beyaz kapıdan. Kapıyı iterek açın 5, 4, 3, 2, 1 deyip kendinizi bembeyaz bir boşluğa bırakıp özgürlüğün, bolluğun, hayatınızdaki bu sınırsızlığın tadını çıkarmaya çalışın. Belki de uyuyup kalacaksınız. Bunu her gece 7 gün boyunca yapın. Bir sonraki sabah, bu ertesi gün, ondan sonraki gün, belki üçüncü, belki dördüncü, belki son gün hayatınızda hiç ummadığınız yerde o hissi emin olun ki tadacaksınız. Bir sonraki videomda tekrar görüşmek dileğiyle. Hepinize sağlıklı, mutlu ve güzel günler diliyorum. Görüşmek dileğiyle.